Ay gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy. Ay gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy. Bir dahaki seneye yolcu da geli geçmem.
Mehmet Ali Gümüş, bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum ve Ekinciler Köyü'nde yaşıyorum. Ticaret Lisesi'ni bitirdim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yılında Ticaret Lisesi mezunuyum. O günden bugüne hayatımı köyde devam ettiriyorum. Ee, beş dönemden beri de bu Ekinciler Köyü muhtarlığını yapmaktayım. Tabii köyde yapabildiğimiz kadar, gücümüzün yettiği kadar yollar, genelde yol üzerine çok çalışmalarımız oldu evelallah. E şu anda hane kapısına yol gitmeyen pek hanemiz kalmadı yani. Şu anda bir hane var bildiğim kadarıyla kapısına yol gitmeyen. Geri kalanı genel olarak hepsinin yolunu yaptırdık, yapıldı. Tabii ufak tefek eksiklerimiz olsa da günübirlik yapıyoruz, tekrar bozuluyor. Sadece işte su konusunda çok bir başarı sağlayamadık. Köyümüzde su sıkıntıları var, oldu.
Onun haricinde de Allah'a çok şükür herhangi bir şeyimiz yok. E, dört tane camimiz var. Köyümüzde şu anda faal olan. Dört tane kadrolu imamımız var. Okullarımız öğrenci yokluğundan kapandı. Zaten çekimlerinde yapıldı, gördünüz. Orada haline çıktı yani, yıllar önce kapandı. Öğrenci olmadığından taşımalı sistemde eğitim görülüyor. Ordu merkeze yirmi beş kilometre, Perşembe'ye on üç kilometre, çevre yoluna da dört kilometre falan. Çevre yoluna, arkadan bu geçen çevre yoluna da dört kilometre falan. E, arazimiz engebeli bir arazi, dağınık. Yani çok dağınık, hizmette de zorlanıyoruz. Her türlü zorluklarımız var yani. Arazimiz engelli belli çünkü çok düzgün bir arazimiz yok. Ha, dere, dere akarsuyumuz var, deremiz var. Üzerinde iki tane kendi köyümüzün toprakları içinde değirmenimiz var. Su değirmenleri köyümüze ait. Ama yıllar önce faaliyetteydi. Şu anda da faaliyette yok, faaliyeti yok, arızalı, yolu yok. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum başkanımıza da, size de.
Geli geçmem o.
Hüseyin Çiçek. Emekli din görevlisi imamım ben. İşte bu pandemiden bu yana biraz köyde e, iyileşmeye başladık. Yani pandemi biraz bizi köye e, götürdü yani daha doğrusu. Zaten köyde seviyorduk. Bu yüzden köy işleri var. Köyde iş bitmiyor zaten. Yaparsan iş çok var, yapmazsan hiç yok. Ama e, tabii ki biliyorsun biz köylü olduğumuz için ba, ba, son zamanlarda da işte organik, yani insan kendi yaptığı işi e, e, yaptığı işlerle haşır neşir olması daha güzel. E, başkasıyla şeyin yok. Emir almıyorsun, emir vermiyorsun. Kendin yapıyorsun. O konuda güzel bir şey. Biz de yıllardan beri işte görevde olduğumuz için işte şehirde yaşıyorduk. Şehirde görev yapıyordum. Köyde sevdiğimiz için bu şeyi emekli olduktan sonra köye yerleşmeye başladık. Hep tüketim toplumu olmuşuz biliyor musun? Tüketim toplumundan üretim toplumuna geçmek lazım. Yani herkes kendi işinde yiyeceği içeceğini kendi üretmesi lazım. Üretmediğimiz için fiyatlar da Türkiye'de enflasyon da fiyatlar da yukarı çıkıyor. Yani alım gücü biraz azalıyor tabii üretmeyince. Biz de köyde bir nebzecik kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Zaten Peygamberimiz de diyor ki en hayırlı iş kişinin kendi yaptığı iştir. Başkasının ağzına bakarsan aç kalırsın. Ama çalışmak lazım. Burada da siz de beni tam yerinde yakaladınız. O da iyi oldu yani. Burada kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Buraya mısır atacağım ben şimdi. Bizde böyle bir şey vardır. Karadeniz bölgesinden mısırı fırına atarlar.
Fırından alır, tekrar değirmende öğütülür. E, işte Karadeniz'de esas adıyla kuymak derler. Bizde yağlaş veyahut da haşıl denir. Bu, bunlar yapılır bizde. Öyle bir öyle bir yemek yemektir, yemek türüdür.
İsmim Abdullah Çelik. Ee, Ordu Çaybaşı ilçesinde doğdum. Ee, liseyi Ünye İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Daha sonra e, imamlık sınavlarına girdim. K P S S'ye girdim. Orada belli e, geç, geçebileceğim puanlar aldıktan sonra e, imam olarak ilk başta Giresun ili Yağlıdere ilçesine, e, orada Yeşilpınar Köyü var. Oraya atandım. Ondan sonra orada iki buçuk yıl civarında görev yaptıktan sonra şu anda e, çekim yaptığınız Ekinciler Mahallesi Soğuksu Mevlana Camii İmam Hatipliği görevliğine e, tayin oldum. Bu cami iki bin on dört yılında başlanmış olup iki bin on altı yılında tamamlandı ve ilk görevlisi de e, ilk görevlisi olmak da bize nasip oldu. Bu caminin isminin Soğuksu Mevlana Camii olmasının sebepleri e, burada zamanında e, sahil yolu ve otoban olmadığı zaman e, burada önceden tek e, yol burada varmış. Yani İstanbul, tarihi İstanbul yolu burada olduğu için burada da Soğuk Su denilen bir mevkinin olduğu, buradan geçen insanların burada konaklayıp ihtiyaçlarını giderdiği bir mekan olduğundan dolayı o Soğuk Su isminin e, sürdürülebilir ve unutulmaması için o ismi camimizde yaşatmışlar. E, zamanında bu yol yapılırken buradaki çevredeki insanlar yolların daha uzun ömürlü olabilmesi için el ile döşeme taşlar yapmışlardır. Zaten bunu şu anda e, yolumuzda gör-, görmek bazı yerlerde mümkün. Camimiz e, yaklaşık olarak elli civarında bir haneye hitap etmektedir. Özel olarak bu şekilde Ekinciler Mahallesi'nin bu bölümünde. Camimiz sadece ismi Ekinciler Mahallesi geçmekle birlikte Doğanköy'den, Güzelyurt Mahallesi'nden, Bekirli'den, e, buradan camiye yakın olan cemaatler de camimize gelip namazlarını burada kılmaktadırlar. Cami cemaatimiz e, yaz aylarında fındık sezonuyla birlikte sayısı epey artmakta. Ama bilindiği üzere kış ayları geldiği zaman Çocukları okula gidenler, iş imkanlarının burada olmamasından dolayı, şehirde çalışanlardan dolayı kış aylarında cemaatimiz azalmaktadır. Onun dışında cuma cemaatimiz e, yine çevre camilere göre güzel, bayramları kalabalık bir cemaate sahibiz. Cemaatimizi dini yönden geliştirmek için, onların ihtiyaçlarını gidermek için, akıllarına gelebilecek soruların cevaplandırılması için, aynı ayrıyetten dini bilgiler öğrenmesi, din yönünde aklına gelebilecek her ne kadar sorun, sıkıntı varsa hem maddi hem manevi elimizden geleni yapmak için buradayız. Allahu Teala cümlemize hayırlı bir ömür, hayırlı bir ilim ve öğrenmiş olduğumuz bilgilerle, dini bilgilerle onları uygulamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenaze katılımları bayağı kalabalık zaten. Burada cenazeler genelde çok kalabalık oluyor. Çünkü insanlar e, böyle burası e, komşu mahalleler olduğu için herkes birbirini zaten burada cemaatimiz olarak birbirlerinin cenazelerine katılıyor. Katıldıkları için de özellikle e, gelenler de çok oluyor. Yani buradan e, cenazeleri zaten mezarlığımız da yakın. Mezarlığımız da tarihi bir mezarlık zaten. E, burada e, defnettiğimiz yer çok yakın. Burada programlar yapıyoruz. Esenler Belediye Başkanı'nı çok takdirle izliyorum, takip ediyorum. Gerçekten itikatlı bir başkanımız. Yani böyle hem dinimizi olsun hem devletimizi olsun çok savunuyor. Allah ondan razı olsun, hizmetlerini daim etsin, başımızdan eksik etmesin diyorum.
Seninle anlaşık güzelim. Yeni bir sevda ettim, yeni bir sevda ettim. Yaşı bende ufacık Eminem, yaşı benden ufacık güzelim. Eminem, nar yanaklı Eminem, Eminem.
İsmim Mehmet Çelik. bin dokuz yüz otuz iki doğumlu. Biz köyün her şeyine uğraştık. Uğraşmadığımız bir şey kalmadı. Benim gorculuğumda belki kimsenin beğenmediği bir şey ama bizim için o mühim oldu. Biz mühimsedik. Yani köy için her şeye çalıştık. Okulu yok, suyu yok, elektriği yok. Efendim işte bugüne kadar ne lazımsa ilgilenmediğimiz, şu andaki mevcuta ilgilenmediğimiz bir şey kalmamıştır. İngiliz ordusu silahım vardı. Bir, o zaman da muhtarlara da, gorculara da büyük selahiyet vardı. Ama biz e, şeyimizi kötü yolda kullanmıyorduk ki. E, biz vatandaş da bu diyelim bir ağacın içerisinde tatlı meyvanın içinde acı çıkabilir değil mi? Ama kaç tane çıkar? Üç tane çıkar, beş tane, on tane çıkar.
Bunları üzerine gidip de kötülüğe şey yapıyor, ikna etmeye çalışıyorduk. Bunları ikna etmeye. Arkadaş bak biz köye şunu yapıyoruz. Gel. Şu kötülüğü yapma. Biz komşuyuz. Acizlandırma. Ayıp olur. Akrabayız, komşuyuz. Bu şekilde ikna etmeye çalışıyorduk. Mesela şu camimiz yapılırken milleti buraya teşvik etmek, toplamak. Bunun hepsi okumuş şey değil. Adam diyor ki ben işime gidiyorum. Kardeşim işe gideceksin, iş mühim ama mühim olan, bize lazım olan önde gelen bir şey daha var. Ne o? Camimiz. Efendim, ne bu? Okulumuz yok. O zaman da benim girdiğim zaman da okul, su, cami, yol, şu yolda çektiğimizi şu arkadaşlar yetmiş sekizde bu yolumuz yarıldı bizim. Ne çektiğimizi arkadaşlar biliyor. Millet biraz da fakirdi o zaman da. Araç gereç de yok hükümette. İmeci usulü, imeci derlerdi. Ne, ne var? Efendim şurada bizim bir buradan ayrılma bir köyümüz var. Tepeköy köyü. Oldu orası hani köy şimdi. Artık mahalle diyeceğiz ne diyeceksek. Buradan kereste gelecek. Köyün alt başından gelirlerdi. on kişi, on beş kişi evde yemek pişiyor ha. Gelince yemek verilecek onlara. Düğün adetler bir buçuk gün sürerdi. Öyle değil. Akşamdan başlardı. Öğlene kadar devam ederdi. Yeme içme olurdu. Elektrik yok ya. Ortalık ateşi yakarlardı. <laughs> Şimdi bir yoğun odun burada, bir yoğun odun şurada. Böyle gece odun yanardı öyle ışıtırdı ortalığı. Gaz fenerleri vardı. Gaz fenerleri. Çok çok selam gönderiyorum buradan. Başka ne diyeyim?
Eminem, Eminem yeşil gözlü Eminem, Eminem bana sözlü Eminem.
Ee, benim adım Engin Yeşilyurt. sekiz on sene bir arıcılıkla teşkil ettim hayatımda. Ondan sonra babam, çal- babam çalışıyordu burada. Babam bunun vefatından sonra ben onun mesleğine devam etmek istedim. Yani çalıştık. Bayağı bir zaman çalıştık. Yıllar oldu yani. Burası yetmiş dokuzda kurulan bir iş yeriydi. E bu tabii arıcı sektörü. Bilmem onların işleri büyüdü. Onlara bir petek, çerçeve, bütün hani arıcılık üzerinde ne mamul varsa burada çıkartıp yapıyoruz yani. İşlemde devam et. Son derece çalışıyorduk yani. Bir üç dört sene önceye kadar çok faal güzel, güzel işimiz gidiyordu. Yalnız e, abi son dönemde üç dört sene içerisinde bütün atölyeler yavaş yavaş e, biraz arıcıların e, şeker sorunlarından dolayı, pahalı olmasından dolayı e, bizim işlerimiz artık yani geri dönüş yaptı yani. Halk çalışkan mı diye sorarsan Halkın belli bir kesimi çalışmak istiyor. Çalışmak <laughs> ısrarımız da var. Bazı, bazı insanlar iş de bulsa gitmek istemiyor. Ama genelde çalışıyor. Zaten bir fındık var. Ortalama ufak tefek mesela bakımlarını, ondan sonra kış gelir. Kıştan sonra tekrar ufak tefek e, yine bu e, gübreleme, parçalama, e, temizliği derken bir daha fındık gelir. Böyle geri geçerler yani.
Atlı geli, atlı atlı geli, atlı altında kilim katlı Eminem, altında kilim katlı güzelim. Öyle
Adım Erol Çelik, bin dokuz yüz yetmiş bir Ordu Perşembe Ekinciler Köyü'nde doğma. Ee, ilkokulu işte e, Ekinciler'de okuduk. Ortaokulu Doğan Köyü'nde terk ettik. Ee, Ordu'da araba tamirciliği yaptım. Ondan dönemde İstanbul'a geçtik. İstanbul'da hayatı devam ettik. İşte bu yol e, bizim Koçboynuzu yolu. E, Efirli'den başlıyor. Elle yarma bin dokuz yüz otuz ikide elle, balyozlarla, gazmalarla millet bu yolu yardı. E, Efirli'den başlayıp Bolaman'a kadar iniyor. Trabzon, Rize, Giresun, Ordu bu yoldan geçiyordu. E, otobanlar filan açılmadan önce. Böyle kamyon büyük, büyük arabalarla pazara, çarşıya giderdik. Bir yerde toplanırlardı. Millet elmasını, eriğini pazarda pazarlamak için e, kamyonlara asarlardı sepetlerle. Bu yolu öyle kullanırdık. E, yükü yapı olanlar da atla, eşeklerle e, taşırlardı. Şimdi bizim hocalarımız e, şimdiki gibi değil, çok disiplinliydi. Okulu öğrensin, hani ailesi bir yere ge- gelsin, adam olsunlar deyin. Zopa'da biz de haylazdık çünkü o arada. Zopa'da cennetten çıkma derler. Onun sayesinde okuduk. Okuduk ama e, bıraktık okulu. Araba tamirciliği dönemlerine, gemi tamirciliği o şeylere atandık yani. E, ben de Esenler'de oturduğum için hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ekinciler Köyü Derneği olarak da yerimizi de biliyor. Buradan selamlarımı iletiyorum Ekinciler olarak.
baldan şekerden tatlı Eminem, baldan şekerden tatlı güzelim Eminem, bal yanaklı Eminem, Eminem, yar yanaklı Eminem, Eminem, yeşil gözlü Eminem, Eminem.
Emekli öğretmen Mahmut Çiçek. Aşağı yukarı yirmi yıl kadar bir süre oldu emekli olalı. Okulumuz Merkez İlkokulu adında bir okuldu zamanında.
Ee, bin dokuz yüz altmış iki yapımı bir okuldur burası. Ben de zaten e, bu okuldan mezun oldum, ilkokulda. bin dokuz yüz altmış iki yılında burada mezun oldum. Ondan sonra Perşembe Ortaokulu, Öğretmen Okulu falan böyle devam ettik. Şu anda işte orman vesaire düzenlenmesi gereken şeyler var. Ee, biraz işleri var. Ee, İnşallah olur, ileriye doğru bir şeyler olur. bin dokuz yüz seksen bir yılında buraya öğretmen olarak atandım. Aşağı yukarı burada on üç yıl falan bir öğretmenlik yaptık. Ben burada öğretmenlik yaparken altı arkadaş birlikte çalışıyorduk. altı öğretmenli bir okuldu bu. Tabii ikili öğretim yapıyorduk. Burada öğrencimiz de vardı. O zaman henüz göç olayı da başlamadığı için vardı öğrencimiz. Herkesin birer sınıfı vardı. Ne yapıyorduk? İşte birinci sınıftan alıyorduk öğrencilerimizi. Beşinci sınıftan mezun ediyorduk. Tekrar geriye birinci sınıfa dönüyorduk. Ee, güzeldi eğitim öğretimimiz burada gerçekten iyiydi. Birlik beraberlik içinde bunu yapıyorduk. Köyde öğretmenlik yapmak kolay bir iş de değil aslında. Ben hep köy ilkokullarında çalıştığım için genelde başka bölgelerde dahil tabii sıkıntılar çoktu o zamanlar. Genelde e, ulaşım durumu yoktu. Ulaşım durumu çok bozuktu. İşte araba vesaire taşıt o zamanları yoktu. Yollar daha yapılmamıştı henüz. Ee, biz bu şartlarda hani çalıştık. Kışları da burada kaldık ya okulun yakınlarında kaldık ama çok sıkıntılı günlerimiz geçti. Çünkü bu kesimlere kar çok yağar kışın. Yollar kapanır, mevcut yollar kapanır. Biz de böyle hani ihtiyacımızı karşılamak için bayağı uğraşırdık işte, didinirdik, uğraşırdık. Öyle ya, insanların hep ihtiyacı oluyor ya. Böyle devam ettik işte uzun süreler. Okulun sobalarını biz çoğu zaman kendimiz yakardık, hazırlardık akşamdan. Odunumuzu daha önceden yapardık. Ee, sabahleyin de sabahçı olan arkadaşlarımız ilk geldiğinde ilk olarak sobamızı yakardık. Çünkü bunu öğrencilerimiz yapamazlardı daha. Çocuklar henüz daha küçük sayılırdı o zamanları. Usulünü de fazla bilemezlerdi veya yakamazlardı. Biz bunu yapardık. Uzun yıllar yaptık biz bunu. Ee, hiç unutamadığım bir öğrenci var. Amcamın torunu vardı. Akrabalığı da belirtmiş olayım. Ee, o çocuk çok güzel çalışıyordu, planlı çalışıyordu böyle. Hatta bir gün müfettişimiz e, teftiş yaparken geldi. Bir soru sordu öğrencilerimize. Hiç unutmuyorum, beşinci sınıf, o zaman beşinci sınıfları okutuyordum. Bir tarih sordu.
Şimdi o tarihi o öğrencim günüyle beraber o tarihi söyledi. O olayın tarihini söyledi. Unuttum gerçi ama e, o zaman müfettiş bey dedi ki e, hocam teşekkür ederim dedi. Bize teşekkür etti sınıfta. Ben dedi hani bu yılın dedi gününü bilmiyordum dedi. Tarih olarak biliyorum da. Fakat dedi gün olarak hatırlayamıyorum şu anda dedi. Bak dedi bu öğrenci dedi günüyle beraber söyledi tarihini dedi. Oradan bir sözlü olarak bir teşekkür almıştım. Tabii insan bu konularda biraz da morali de yüksek oluyor. Çalışma azmi artıyor.
Ah sevdim, sevdim, ah sevdim, sevdim. Ne de güzel adım var Eminem. Ne de güzel adım var Eminem. Mintanımın cebinde, mintanımın cebinde bir tek senin resmin var Eminem. Bir tek senin resmin var güzelim. Ali Özgöl'a. Şunu yirmi sene önce yaptım. En acemilikte yaptığım, en ustalıktan yaptığımdan daha iyi. Dut ağacı serttir. Ötmesine faydalı. on beş yaşlarında bu bizim Koçboynuzu bize bağlıydı o zaman. Yani bizim köyüydü. Ekinciler değil de tamamen Çangallı köyüydü. Şimdi o orada bir panayır güleş oldu. Ben de on beş yaşlarındayım. Çocukluk değil, her yere gidiyorum. Ben güleş falan değil sevdam. Yani bunu kemençeyi de bilmiyordum. Ee, öğrenmiş idim. Şöyle öğrendim. Ona buna sorarken o ne, bu ne? E, biliyorsun çocuklar her şeyi sorar. O zaman ben de çocuğudum. Her şeyi soruyordu. Liseyi bitirmiş bir Aşık Mehmet derler, rahmetlik oldu. O da seksen bir yaşında öldü. Bunu gördüm burada. Kemençe çalıyor. Şimdi tam oradan buraya aşağı yukarı iki saat çekiyor. Panayır yerinden buraya. Ben orada düştüm peşine, ağır usul onunla beraber toplum arkadaşlarıyla beraber buraya kadar geldim. Öyle merak sardı beni ki hem hemen öğreneceğim neredeyse. Öyle heyecanlandım. Geldik burada, o daha ileri gitti. Daha ileride onun evi. Ben kaldım burada. Kemençeyi satın alacağım, para yok.
Ekmek almaya para yok ki kemençe alasın. Öyledir, böyledir. Vardığım düğünde, vardığım mecliste araştırıyorum. Gözlerimde e, heyecanı var. Kemençenin heyecanı var. Ne yapayım ben bunu? Bunlar burada öyle bir zaman vardı ki kadınlar da öğrenmek istedi sanki. Kadınlar da öğrenmek istedi. Heyecanlandı herkes. Geldi buraya bir, bir şey olarak herkes kemençe çalıyor. Çalıyor ama işte öyle. Herkes öğrenmek istiyor. Bu çok zor bir şey, çetin bir şey. Bu, sen bakma o e, vızır vızır çalıp gittiğine. Bu parmak biliyorsun kafaya bağlı. Şimdi benim en çok kaybetmem, bak unuttum çok şeyleri. İki defa beyin kanaması geçirdim ben. Ben bu kemençeyi ne yaparım, ne yaparım? Babamın keser desteresini aldım. Nerede bir ağaç buluyorum, kuru ağaç, kemençe yapmaya başladım. Daha öğrenemedim bunu. Kemençeyi yapmayı önce kafam ona şey yaptı, meraklandım. Ben bunu satın alsam ne olacak? Yapayım bari. Öyledir, böyledir. Biraz heyecan var ya, çok önemli. Bir şey yapmaya ama ne? Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Eğer bir adam, bir insan, bir kafa oraya bütün amalini yatırdıysa onu öğrenecektir, yapacaktır. Az veya çok. Atımda vuramadım da ağaçtaki duvanı, ağaçtaki duvanı. Atımda vuramadım da ağaçtaki duvanı, ağaçtaki duvanı. Olmadı bulamadım bir sözünde duranı, bir sözünde duranı. Olmadı bulamadım bir sözünde duranı, bir sözünde duranı.